Herkese günaydın, herkese tünaydın, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Atay'ı uyuttum. Şöyle göstereyim çaktırmadan. Evet, Ata uyuyor. Birazdan onu yatağına yatıracağım. Ata nasıl mı uyuyor? Sadece emerek uyuyor arkadaşlar. Evet. Kendisi bir buçuk yaşında ve hala emiyor. iki yaşına bakalım nasıl memeyi bırakacağız bilmiyorum. Geceleri de bayağı sıkıntılar çekiyorum. Özellikle gece e, ilk uyuttuktan sonra yaklaşık dört beş yani sürekli uyanıp emmek istiyor ve sürekli uyuyor. Yani o şekilde uyuyoruz zaten. Sarmaş dolaş şeklinde. Ee, yani bayağı yorucu, sıkıcı, bunaltıcı oluyor benim için. Gece de tabii uykusuz da kalabiliyorum. Çünkü uyandıktan sonra tekrar uyumak, geri uyumak zor olabiliyor. Ee, bakalım bu süreç bizim için nasıl geçecek? Göreceğiz. Şimdi onu birazdan yatağına yatıracağım. Ada da kitap okuyor. Çok mutluyum kitap okuduğu için. Kitap okumakta biraz zorlanıyor ama ona alıştıracağım kitap okumayı. Çünkü ben kitap okumayı inanılmaz seviyorum. Gördüğünüz gibi kitaplarım da burada. Bundan daha fazla kitabım da var. O şeyim, kitaplığımız şu an kısıtlı olduğu için bu kadarını doldurabildim. Zaten çoğu da yerlerde, kanepenin arkasında. Birazdan göstereceğim size Ada nasıl kitap okuyor. Evet, gördüğünüz gibi Ada kitap okuyor. Ada, okuduğun kitabın adı ne anneciğim? İçe, İşe Yaramaz Ağaç kitabını okuyor. Bunu benim çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etmişti Ada'ya. Şimdi onu okuyor. E, tabii evde zaman zor geçiyor. Bahçeye çıkıyoruz. Ama şimdi Ata'nın yani e, uyuma saati olduğu için Ada'nın bir şeyler yapması lazım. Artık kitap okuyor şu anda. Etkinlik bu şekilde. Yaklaşık yarım saat, bir saat kadar kitap okuması lazım. Onu okuyacak. Sonra bakalım farklı şeyler yapacak. Şimdi Ata'yı hadi yatıralım hadi. Yatağına yatır.
Perdeleri kapatalım. Evet, e, Atay'ı uyuttum. Şimdi bahçeye çıktım. E, Ata öğle uykusuna e, yaklaşık saat bir iki o civarlarda yatıyor. E, o arada da işte Ada sessiz oluyor. Ben de sessiz oluyorum genelde. Çünkü ses istemiyor. Yani uyanmasını da istemiyorum. Çünkü çok gece çok sık uyandığım için artık tahammül edemiyorum öğlen. Hani uyu, uyu, uyusun istiyorum. Biraz rahat etmek istiyorum açıkçası. Ee, bu süreçte e, çiftlikte yaşayan bir anne olarak, yani köyde yaşayan bir anne olarak bahçeniz olduğu için hayvanlarınız da tabii ki olmak durumunda. Ee, bizim e, tavuklarımız, köpeklerimiz, atımız, eşeğimiz ve iki kedimiz var. Hatta iki kedimiz doğum, kedimizden bir tanesi doğum yaptı. Onların videosunu da çekeceğim size. Daha şu an çok ufaklar, inanılmaz minikler. Ee, çok fazla da rahatsız etmek istemiyorum onları. Evime aldım onları. Çünkü dışarıda yani bırakamam, içim el vermez. Ee, yani hatta mesela civcivlerimiz de oldu. Onları da mı acaba eve alsak falan <laughs> diye düşünmedim değil. E, fakat e, bir anne olarak bebeğim uyuduğu zaman her şeyin e, sessiz kalmasını istiyorum. Yani onu koruma içgüdüsüyle sessizlik istiyorum ve onun uyumasını istiyorum. Uyanmamasını istiyorum. E, hiçbir sesten etkilenmemesini istiyorum. E, bahçede olduğumuz için e, daha önceden üç tane horozumuz vardı. Ya inanılmaz ötüyorlardı. Ben gece uyandığım için, emzirdiğim için e, tekrardan onların sesini kafaya taktığım için geri uyuyamıyordum. Yani o kadar uykusuz kaldım ki artık böyle hatta Kaan'la falan, yani eşim, onunla artık kavga etmeye başladık. Ya yeter dedim, yani artık al şu hayvanları bir yere götürelim. Ne yapacağız? Kesemiyoruz yani kes, kesmeyi de istemiyorum. Ne yapacağız dedim, yani bırakalım bir yere, birinin bahçesine onlar <laughs> baksın falan. Neyse ki sattık onları, para ediyormuş yani bayağı. <laughs> Sonra şimdi bir tane horozumuz var. O horoz e, mesela bazen pencerenin dibinde ötüyor ata uyurken. Hemen böyle çıkıyorum ama görmeniz lazım. O kadar komiyim ki. O anda çok sinirleniyorum ama çok da komiyim yani. Elime alıyorum şeyi, <laughs> Viledayı.
<laughs> Horozu başlıyorum kovalamaya. Hani şeyde durmasın diye, pencerenin yanında durmasın, daha e, ileri gitsin. Orada çünkü çok fazla sesi gelmiyor. Mesela eşek biraz daha bazen <laughs> anırıyor. Diyorum ki hay senin eşek gibi, ben sus artık falan diye böyle. O anda bütün her şeyden nefret ediyorum. Yani anne olduğunuz için hani çok iyi anlıyorsunuzdur şu an beni anlattığım şeyden. Yani şehirde mesela olsam korna sesinden, hay senin kornana falan diye böyle <laughs> direkt, yani ne olursa olsun hani şeye geldim, işte köye geldim. Ee, çiftlik yerindeyim, bahçeli evim, işte sessiz sakin değil, hayvanlar inanılmaz ses yapıyorlar. Yani böyle bir şey yok. Mesela köpekler, üç tane köpeğimiz var. Köp köpekler biri geldiği zaman havlıyorlar ve ben onları pencereden açıp böyle <laughs> falan böyle tuhaf tuhaf sesler yapıyorum. <laughs> Ata uyanmasın diye. Ama çok komik. Bunları şimdi mesela düşününce, aklıma gelince çok komik oluyor. Ama o anda inanılmaz sinirleniyorum. Yani böyle o anda böyle boğabilirim yani. Çünkü o kadar çok hayvan seven bir insanım. O an çocuğum için yani onları yok edebilirim o anda saniyelik. Ee, çok komik böyle bir anımı anlatmak istedim. Durumumu daha doğrusu. Durumumu, nasıl sinirlendiğimi, hayvanların sesini hatta uyurken nasıl tahammül edemediğimi. Ee, şimdi bahçedeyim, birazcık güneşleneyim dedim. Ee, güneş inanılmaz güzel. Ev birazcık daha serin, müstakil olduğu için tabii ev. Ee, Allah'tan güneş görüyor salon bölümü. Şimdi size şeyleri göstermek istiyorum, civcivleri. Çünkü bana doğru geliyorlar. Çok tatlılar. Evet. Şu an görüyorsunuz. Ee, tavuk civcivleriyle beraber dolaşıyor. Bu sene altı tane e, civcivimiz oldu. Onlar büyüyorlar şu anda. Ya inanılmaz tatlılar. Mesela o tavuğun annelik duygusu, annelik hareketleri falan böyle beni bitiriyor yani. Anne olan bir insan ona böyle hayran oluyor. Çok güzel. Hele özellikle böyle işte hayvanlarla çok yaşayamayan, sonradan yaşamaya başlayan bir insan olarak ben böyle hayranlıkla izliyorum. Hani çocukluğumdan beri alışkın olsam, bilsem belki bu kadar hayranlık duymazdım. Ama onları koruyuşu, işte onlara yem yedirişi, işte yemi tutup onu kırıp yavrulara verişi falan, ya böyle manyak güzel bir şey bu. Yani inanılmaz bir e, sistem, doğal bir sistem. İşte böyle ben de en azından bahçem var güzel. Böyle çıkıyorum. Çocuklardan vakit bulabilirsem adaya da kitap verdim eline okusun diye. Şimdi şöyle görüyorsunuz. O kadar tatlılar ki hiç annelerinin yanlarından ayrılmıyorlar. İnanılmaz sevimliler. Çok şekerler.
Böyle. Annesi onlara bir şeyler öğretiyor. Aynı bizim gibi. Ben de çocuklarıma böyle öğretiyorum. <laughs> Kendimi görüyorum bazen hareketleri. <laughs> Aynı yani. Bence bütün dünyadaki anneler aynılar. Evet, bugün de böyle bir video yapmak istedim. Çocuklarımın rutin, günlük öğle uykusu vesaire nasıl e, şey yapıyorum, tahammül edemiyorum seslere falan. <laughs> Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolardan da haber ol, haberdar olmak için lütfen zile basarsanız en azından her gün attığım videolardan haber olu, haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye.